Mı? Evet, peki, günaydın. Şimdi gördüm ki bir önceki derste, Yusuf Hoca'nın dersinde x sayıların, pozitif sayıların köklerini buluyorsunuz, alıyorsunuz. X üstü 1 bölü n, n'inci kökü. Biz şey bulduk, karekök bulmasını gördük ama n'inci kök bulmasını görmedik, değil mi? Onu yapmak gerekir, değil mi? Her sayının n'inci kökü olduğunu kanıtlamak gerekir. Kanıt aşağı yukarı benzer. Hatta belki biraz daha kolay diyebiliriz. Önce kuvvet almak ne demektir? Bakalım. Kitaptan gideyim de unutmayayım bir şey. Çünkü ayrıntılar var. Evet. X bir reel sayı olsun. N de bir doğal sayı. X üstü 0'ı 1 olarak tanımlıyorum. Ondan sonra x üstü n artı 1 de x üstü n kere x olarak tanımlıyorum. Tümevarımda tanım bu. Tümevarımda tanım. Yani eğer n'inci kuvvetini almayı biliyorsan n artı 1. kuvvetini almayı biliyorsun demektir. Tamam. Yani bir anlamda bu, yani başka kitaplarda şöyle böyle. X üstü n eşittir, x üstü 0 eşittir 1. Eğer n sıfırdan büyükse bu n tane x'in çarpımı olarak verilir. Yanlış değil. Yanlış değil bu tanım tabii ki. Öyle olması gerekiyor ama kusurlu. Kusurlu değil çünkü matematikte dilimizde nokta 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 diye bir şey yoktur. Yani bu tanımı kitabına uygun biçimde getirmek için bu tanım vermek lazım. Yani bu tanım tüm varlığını tanımlıyorsun bunu. Bunun da niye geçerli bir tanım olduğunun da bir ispatı vardır. Vermeyeceğim ama kümeler kuramına göre daha çok. Bu saf matematikçiler arasında pek tercih edilen bir şey değildir. Ama kullanabilirsiniz yani. Herkes de, yani ben de bunu kullanırım tabii ki. İş yaparken, çalışırken ben de bu tanımı kullanırım. Bunu kullanmam. Ama başlangıçta böyle tanımlamak gerekiyor. Peki. Şimdi bunun tabii bir takım özellikleri var. Teorem. Kitabımda 3.1.
Her x, y, her reel sayılar için, reel sayı için ve her n, m doğal sayı için. Bunlar bildiğiniz şeyler ama kanıtlanması gerekiyor. Önce sıfırıncısı diyelim. 1 üstü n eşittir 1. X üstü 1 eşittir x. Ve n h. Evet. Peki. Ve n eğer sıfırdan büyükse 0 üstü n eşittir 0. Ha tabii. Çünkü 0 üstü 0'ı 1 olarak kabul ettik değil mi? 0 üstü 0'ı 1 olarak kabul ettik. Bu arada dediğim gibi daha önce 0 üstü 0 bazen tanımsız olarak kabul edilir. Bazen de 1 eşit kabul edilir. Genellikle cebirde 1 eşit kabul edilir. Analizde tanımsız kabul edilir. Yani biz analiz yaptığımıza göre tanımsız olması lazım ama analizden çok cebir yapıyorum doğrusu. Şimdilik 0 üstü 0 1 eşit olsun. Öyle olmadığı gerektiği zaman söyleyeceğim size. Bunun benim iradem olduğunu biliyorsunuz değil mi? 1 x üstü m artı n eşittir x üstü m x üstü n. 2 x y üstü n x üstü n y üstü n. 3 x üstü m üstü n eşittir x üstü m n. 4 eğer n sıfırdan büyükse ve x sıfırdan büyük, y de x'ten büyükse x üstü n küçüktür y üstü n. İşte bunu hepiniz biliyorsunuz tabii ki. Değil mi? Evet, kanıtlayabilir misiniz? Mesela bu bir nasıl kanıtlanır? Bir ipucu var mı? Bir şey söyleyebilir misiniz? Bir nasıl kanıtlarız?
Sizin verdiğiniz tanımı kullanacağız.
Evet, başka ne kullanacaksın ki yani?
İki alttaki tanımı da kullanacağız.
Hayır, bunu kullanmayacağız. Evet, alttaki tanımı kullanırsan eğer, burada m artı n tane x var. Burada m tane x var. Burada n tane x var. Tabii ki eşitler değil mi? Çarpıyorsun. Bu tanımla evet ama hayır, bunu istemiyorum. Bunu kullanacaksın. Nasıl kanıtlayabiliriz bunu?
Biliyorsunuz artık ama.
Ne var?
Başka bir şey olabilir mi? Değil mi? Değil mi bu? Ne üzerine? Ne üzerine? Tümevarımlar, değil mi? Bunu yapmanızı istiyorum. Lütfen yapın. Bunu nasıl kanıtlayacaksınız? 2'yi. Bravo. Bravo. Bunu? Bunu? Çok iyisiniz. Ha? Ya başka elinizde şey yok. Peki. Lütfen yapın. Bir iki tanesini deneyin. Yani eğer biliyorsunuz nasıl yapmasını çok sıkıcı. Bilmiyorsanız da gayet eğlenceli. Evet. Peki. Sonra ne yapmışız? Evet. Eğer n sıfırdan küçük ise doğal sayı ama tam sayı ve x de sıfırdan farklı ise x üstü n şöyle tanımlı, x üstü n eşittir. X üstü, şimdi x üstü eksi n diye bir şeyim var değil mi? Çünkü eksi n pozitif olacak. Burada gördük. Onun tersi. Ya da 1 bölü x üstü n isterseniz. <laughs> 1 bölü x üstü eksi n. X'i kendisiyle eksi n defa çarpıyorsun. Çünkü eksi n şimdi pozitif bir sayı. Tamam. Bunun da özellikleri var. Teorem 3.2. Her x, y sıfırdan farklı her x, y için ve nm tam sayıları için 0 x üstü eksi n eşittir 1 bölü x üstü n. 1 x üstü m artı n eşittir x üstü m kere x üstü n. 2 x y üstü n eşittir x üstü n y üstü n. 3 x üstü m üstü n eşittir x üstü m n. 4 eğer n pozitifse ve 0 x'ten küçük, x de y'den küçük ise x üstü n N negatifse büyüktür y üstü n. Bunlar da bildiğiniz şeyler herhalde, değil mi? Liseye gittiğinize göre artık. Peki. Mesela bunu nasıl kanıtlarız?
N'in cinsi almış.
Efendim?
Bir şeyin N'nin cinsini almış. Demek ki ondan N tane var.
Onu istemiyorum dedim. Bu hangisi? Şunu nasıl kanıtlarız? Şunu ya da bunu M ve N olan. Ben bunu diyelim. Bunu nasıl kanıtlarız?
M ve N'yi pozitif alırım ilk başta.
Kabul. Onu biliyoruz.
Ondan sonra şimdi negatif olduğu durumları incelemek için de eksi M eksi N'yi kanıtlıyorum.
4 tane şık var değil mi? N ve M her ikisi de sıfırdan büyük eşit. Sadece N sıfırdan küçük eşit. Sadece M sıfırdan küçük eşit. Her ikisi de sıfırdan küçük eşit. Değil mi? Öyle değil mi? 4 tane durum var N ve M için. Burada 4 tane durum var N ve M için. N, M. Sıfırdan büyük eşit. Nasıl biz? Ha. N ve M için. Evet. Aynen. N ve M her ikisi birden sıfırdan büyük eşit. N sıfırdan büyük eşit. M sıfırdan küçük. N sıfırdan küçük. M sıfırdan büyük eşit. Her ikisi birden sıfırdan küçük. Değil mi? Bunu ve bunu 4 şıkka ayıracaksın herhalde, değil mi? Daha önce bundan yararlanacaksın tabii ki. Doğru mu? Bundan yararlanacağız. Ondan sonra bu zaten yani bu da kolay. Bunu nasıl yapacaksın? Efendim?
Birincisini birinci numaralı kanıtlamayı yaptım da umarım doğrudur diye bekliyorum.
Bunu nasıl kanıtlayacağız? Şunu.
Yaptım onun kanıtını.
Nasıl kanıtlayacağız? Söyle. Nedir yöntem nedir?
Tüme varım mı?
Ha?
Tüme varım mı?
Hayır. Çünkü buradaki n sayısı doğal sayı değil, tam sayı.
Ha pardon, o da aynı. Şuradakiyle karıştırdım.
Negatifte eksilisini alıp tümevarım yapıyorum.
Gerek yok artık. Teorem 3.2 nokta hangisiydi o? 2'nin kanıtı.
İki şık var. Eğer n sıfırdan büyük ise, sıfırdan büyük eşit ise bu zaten teorem 3.1 nokta kaç? 2 galiba. 2'de kanıtlandı, doğru mu? Şimdi n küçüktür 0 varsayımını yapalım. Eğer n sıfırdan büyük eşitse yaptık zaten. Şimdi n sıfırdan küçükken ne oluyor? Bakalım, başlayalım buradan. X, y üstü n. Hesaplar. Ben durduk yere x yazmam, hep böyle hesaplar. Cümleye bir simgeyle başlamak doğru bir şey değil. Mesela x, y üstü n. Nedir? N negatif olduğu için x, y üstü eksi n değil mi? Üstü eksi 1 değil mi? Bu tanıma göre. X yerine x, y koyun. Doğru mu? Peki. Şimdi eksi n pozitif değil mi? Onu uygularız. Bu kaç bu? Teorem kaç bu? 3.1.2. 3.1.2. Buradan oluyor x üstü eksi n, y üstü eksi n. Bu üstü eksi 1 oluyor değil mi? Değil mi? Daha önce göstermedim ama biliyorsunuz AB'nin tersi nedir? AB'nin tersi, çarpımsal tersi. Eğer değişme özelliği yoksa B'nin tersi A'nın tersidir değil mi? Bu sırayla. Çünkü AB ile B'nin tersi A'nın tersini çarptığın zaman 1 elde edersin. Ama neyse ki A'nın tersi, B'nin tersi A'nın tersi, A'nın tersi B'nin tersine eşit bizim durumumuzda. Değil mi? Bu da x üstü eksi n üstü eksi 1, y üstü eksi n üstü eksi 1. X üstü eksi n neydi? Bu pozitif bir sayı. X üstü m üstü eksi x üstü m üstü eksi 1. Bu nedir bu?
Buradaki ama buradaki x üstü, evet. Bu x üstü eksi m tabii ki bu, değil mi? Buradaki m pozitif. Bunun gibi bir şey. Bu pozitif. Değil mi? X üstü m üstü eksi 1. X üstü eksi m. N yerine eksi m koyun. N yerine burada eksi m koyun burada. Bu x üstü eksi m oluyor. Yani bu demek ki x üstü n eksi eksi n, x üstü ne olacak? Burası da y üstü ne olacak? Yani tekrar tüm yapmaya gerek yok. Bunu kullanabilirsiniz.
Yukarıda ne yaptık?
Şimdi buraya geldim. Buraya geldim. Bunu bulmak istiyorum tabii ki. Çünkü amacım o. X, y üstü n'nin x üstü n kere y üstü n olduğunu kanıtlamak istiyorum. Buraya kadar geldim. Şimdi bunun buna eşit olduğunu göstermek istiyorum. Tamam. N negatif bir sayı. Demek ki eksi n pozitif bir sayı. Değil mi? Değil mi? M yazalım eksi n yerine. Demek ne göstermek istiyorum? X üstü m, bu normal pozitif bir sayının tersi eşittir x üstü eksi m olması lazım. Değil mi? Evet. X üstü eksi m. X üstü eksi m. Şimdi eksi m hepsi negatif bir sayı. X üstü eksi m'nin n yerine eksi m koy buraya. Ne oluyor? X üstü yani şimdi m yerine eksi n koy buraya. Eyvah. Sonra sonuç 3.3 n sıfırdan farklı. N tam sayı ama sıfırdan farklı. X ve Y sıfırdan büyük. Ve x üstü n eşittir y üstü n. Bu durumda x eşittir y olur. Niye? Buradan çıkıyor. Buradan ve buradan çıkması lazım.
Y büyüdükçe kuvvet artıyor değil mi? Pozitif kuvvetler. Y büyüdükçe kuvvet artıyor. Şimdi eğer x y'den büyük olsaydı, x y'den büyük olsaydı x üstüne y üstünden büyük olacaktı. Eğer x y'den küçük olsaydı, y üstüne x üstünden küçük olacaktı. Büyük olacaktı. Değil mi? Yani kuvvet almak eşitsizliği koruyor. Mutlak eşitsizliği koruyor. Demek ki eşit olmak zorunda. Evet. Ve şimdi meşhur teorem. A sıfırdan farklı. A pozitif. A pozitif bir sayı. N de bir tam sayı. Ama sıfırdan farklı olması lazım herhalde. Evet, bir tam sayı sıfırdan farklı. A'nın n'inci kökünü bulacağım. A'nın n'inci kökünün olduğunu kanıtlayacağım. İse öyle bir x vardır ki x n eşittir A olur. Daha önce 2 için yaptığımızı bu sefer n için yapacağız. Şimdi sizden istediğim bir kanıt planı yapın. Kanıtlayın demiyorum. Planını yapın. Ne yapacağım, ne edeceğim? Planını yazın. Kelime kelime yazın. Güzel güzel yazın planını. Ondan sonra ayrıntılara sonra gireceğiz. Plan yapın yani. Şey gibi, savaş stratejisi yapıyorsunuz. Sonra savaş meydanında ya o zaman başka ayrıntılar karışacaksın. Genel savaş planı. İşte denizden saldırırım, dağdan ben ne yaparım falan, öyle bir şey. Genel strateji. Bir ne kadar? Bir 10 dakika verelim.